Abdurrahim Karakoç, İki Paralık Adamlar. Siz mesela Emineler, Mehmetler, kıdıklasam gülersiniz değil mi? Siz aklı kısalar, derdi dehşetler, kıdıklasam gülersiniz değil mi? Sarmış kalbinizi bir çelik perde, aşk duygunuz mahkum kalmış içeride, ağlanacak hatta ölecek yerde, kıdıklasam gülersiniz değil mi? Huzurla bir lokma yiyemeyenler, gönlünce bir urba giyemeyenler, haksızlığa hayır diyemeyenler, kıdıklasam gülersiniz değil mi? Yoksulluk bir yanda, zulüm bir yanda, farz et ki esirsin bir yıkık handa, gülmenin çılgınlık olduğu anda, kıdıklasam gülersiniz değil mi? Siz her saat sarhoş, her zaman toklar, eğlenceden gayrı kaygusuz yoklar, aç komşuyu düşünmeyen buldoklar, kıdıklasam gülersiniz değil mi? Ne desem, ne yazsam hepsi nafile, düzelmez haliniz itiraf ile, gülmek yüz kızartan suç olsa bile, kıdıklasam gülersiniz değil mi? Ar namus deyince kaldır öte at, millet davasına yanaşma yan yat. Ruh gebermiş, deri diri, bu ne halt, kıdıklasam gülersiniz değil mi? İmandan, ahlaktan soysalar sizi, beton heykel gibi koysalar sizi, şöyle böğrünüzü ya midenizi kıdıklasam gülersiniz değil mi? Siz iki paralık gülünç kişiler, hop demeden dişleriniz ışılar, siz şuur yoksulu sebep başılar, kıdıklasam gülersiniz değil mi?